Elektrikli süpürge yere yapışıyor, hareket etmiyor. Ne yapabilirim? Bunun birden çok sebebi olabilir. Elektrikli süpürgenizin yere yapışıyor olması halınızın yapısından kaynaklanıyor olabilir. Ürününüzün emiş gücüne ve fırça tasarımına da bağlı olabilir. Öncelikle fırçanızın üzerinde bulunan halı sert zemin ayar tuşunun halı kısmında olduğundan emin olunuz. Süpürgenizin yere yapışması, vakumlaması, hareket ettirememeniz gibi durumlarda emiş gücü ayar tuşundan ürünün emiş gücünü azaltabilirsiniz. Bir başka çözüm yoluysa hortum tutma sapının üzerinde bulunan emiş azaltma kapağının açılmasıdır. Bu kapağı açtığınız takdirde süpürgenizin yere yapışma durumu azalacaktır. Yıldız A dokuz bin, A sekiz bin yüz, A sekiz bin süpürgeleriniz varsa, süpürgenin yanında yedek olarak verilen panoramik fırçanızı da kullanabilirsiniz. Ek fırçanızla mobilya altı temizliklerinde de etkili bir temizlik işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. Ek fırçanızı hem sert zeminlerde hem de halıda kullanabilirsiniz. Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa yetkili servis yönlendirilmesi için iletişim merkezimizi sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki kırk bir yirmi üç numaralı telefondan arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.